Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu benim ilk uzun videom olacak yıllardan sonra. Diğer videoları saymıyorum arkadaşlar. Eğer shorts videosundan falan geliyorsa ya da yapıyorum. Orada efsane bir maç olacak diyorum. Ne kadar izlemeyi unutmayın. Basayım vardır hani abi, boş insan. Boş bir insan. Boş. Hani arkadaşlar bu arada yorumlarda yazın iyi. Biraz daha izledikten sonra yazın abi. Şu adama zaten bir şöyle uzunlamasını da adama da ben de adama direkt alıyorum abi. Bir freestyle'ciyim. Ben adama direkt alanlardan siktir. Ah be. Oh, oynamıyor, oynamıyor. Öldü. Demir set çekelim. Aa, aptal nasıl düştü lan? Harbi gerizekalı. Aha, sarı da düştü. Tam öldürebilecek miyim? Pek öldürebileceğimi zannetme. Ha. Ya oyun dondu oyun. Ama yine de öldürmeyi başardım. Ben de turuncu kaldık. O VIP. Gerçi bu arada ismime bakın. Kral 56 65 56. En yaratıcı ismi diye. Yatağımda kırdı. Olsun abi, yok. Ben de onun yatağını kırdım. Oğlum adamla bir sohbet ediyoruz da ben anlamadım. Anlamıyorum. Adam söyleyeyim neredesin? Hadi hadi hadi. İşte bu. Ne oldu lan? Oh yeah baby. Oh yeah baby. Arkadaşlar çok güzel bir maç oldu. Yeni videolarda görüşürüz.